Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır video yoktu biliyorum. Çünkü
Senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
burada çok adam var. Hemen silah bulmalıyız.
Aa bak.
E, bu arada yanımda da Yakup var. Nasılsın Yakup?
İyiyim sen dostum.
Ben deyim.
Dostum önümde adam. Tamam dostum. Dostum canı az. Değil. Öldü dostum benim vurduğum. Burada dostum. Golsuzlar nokta com.
Allah Allah.
E, aha. Yat aşağı. Hayır.
Canı az. Aşağı atla, aşağı atla.
Kanka gel. Gördüm. Baydım.
O iyi. Harikasın dostum.
E, burada, o burada Mosin var lan. Sen şuradaki Mosin'i al. Hatta bak şu anlık ben Mosin'i aldım. Oğlum adamlar indi, dur. Adamlar indi. Adamlar var mı?
Kapı kapandı, kapı kapandı, şu an içeri giremezler de. Kapı açılacak ama.
Dur dur dur. Ben şuraya çıkacağım. İlk, ilk bakmayacakları yer orası olur diye düşünüyorum.
Kapının orada.
Dur bir dakika. Çıktım. Alma beni. Pusuyor. Girdi içeri bir. One man doğmuşsun be. Atladım atladım gel. Ee, tamam school, school'da adamlar var.
Bak adam var, haberin ola.
Aha çatı. Oy, çatıdakilerin pingi bin beş yüz falan, haberin olsun. Bir tane sapladım ben M yirmi dörtle. Uy, orayı arkaladılar, dur. Bir smoke atıyorum. Uy, aldım kelle.
Aha.
Ama
Barbie gitti.
oğlum bana da sapladı. Saplayan saplayana. Bitirdim. Bittiler aynen. Ee, çok güzel. Ee, bir, bir iki sargı dönüp gidelim oraya.
Onur. Bitirdim adamı.
Groza varsa alırım. Ne var?
A V M.
Ee, aha adam atladı, dur. Adam atladı. Evlere galiba. Aa gördüm adamı.
Yön.
Şurada. Şuraya indi. Gel gel oraya seri basalım gel. Ha gördüm önümüzde. Uç.
Yeah.
İnin.
Lan oğlum ne yapıyorsun? Sal bana.
Nigga wanna see me.
Ya bu da yapılmaz be kardeşim.
Yapılır aga.
Za. Bu bir şakaydı.
İroni.
Hı, adam var. Hemen oraya doğru sürüyorum ki.
Bak. Rushlayacağız iki, üç dediğimde üç. Şurada. Vur aga.
O zaman.
Yok orada vuramadı.
Tamam. Direkt
Yumrukla yumrukla.
Ta- takım arkadaşı var. Tamam. Ee, durdum ben. Bir durdum.
Bir tane hedef vurabilirsin sen artık.
Dur bir dakika.
Drop'takini.
Can az. Canı bayağı az. Kanka smoke'un varsa çok güzel olur. Sen neredesin? Yatıyorsun. Okey. Smoke var mı? Polis kalkanı veya? Canım hızlı gidiyor. Gel kanka gel. Canım bayağı hızlı gidiyor. Bomba geldi de uzak. E, yanıma adam indi lan. Nerede?
Karakterimi atlatacağım.
Aldım. Kardeşim sen bir sakin olsana. Evet arkadaşlar kutu açılımı yapıyoruz.
Botlar
Arıyoruz. Vol iki defa walkout.
Arjantin.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs>
Oo, adamlar bizden nasıl bu kadar önce indi? Girdim ki.
Adamlar benim karesi yapılır.
Vurdum bir. Aldım ki. Gördüm adamı.
Bebek doksan sekiz var.
O fıtı fıtı karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
Arkadaşlar yine kör oldum yazmazsanız çok güzel olur. Ya nasıl vurabiliyorsun? Evet arkadaşlar like atın. Like. Kanka rush yedim gibi hissettim. Oğlum burada niye bu kadar ayak sesi var? Kanka gel. Gel. Gel.
Arbelet tasarım. Ne verirsin?
Dur lan oğlum, ben canımı vereceğim az sonra. Ne, ne bahsediyorsun? Adam orada gördüm. Arkadan gireceğim. Böylece adamlara gözükmemiş olacağım. Evet.
Değilsin.
Eyvallah.
O fıtı fıtı karamela.
Oy kör olanlar.
Kolsuz. Kolsuz, kolsuz.
Adam yıldı. Ben de başka yere atladım. Muhtemelen hata yaptım.
Aga.
Uzi. Mermisini al. Kaç.
Uy aldım bir. Havada aldım ya. Çok proyum be kanka. Uy hepsini alıyorum ya. Uy.
Mal.
Onu bitirsene.
Adamsan benim mal.
Uy seni bir korumuşum. Aha. Nerede? Gördüm. Hmm.
Çocuğu.
Oğlum ya bug'da. Geldin mi? Yok. Sisim yok.
Kanka ben oraya gelirsem beni var ya bitirir o adam. Gel sen gel bana.
Abi.
Aga senin canın full, ne zorluyorsun lan?
Aa, gördüm adamı.
Atsın atsın. Yes yes.
Uy gel gel. Gel gel. Biz atalım. Takip et.
Aga ilk yardım kiti buldum.
Allah Allah.
Aga salatalığı tuzlayarak mı yemek istersin, tuzsuz mu?
Kanka ölüyorum.
Canaz da.
Ölmeden yemek isterim. Uy. <laughs> Bir can.
Nigga wanna see me fall, yeah. Talking dollar with my goal, yeah. We gon'